Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda modlu spreyle ne yapacağız? Tabii ki kaçmaya çalışacağız. Bugün modlu spreyde. Hadi bakalım neler olacak neler. Bilmiyoruz. Şimdi hadi bakalım yapalım. Burada modumuzda kovan da açık değil. Çünkü kovanı falan yapacağız. O yüzden açık değil kovan. Arkadaşlar. Şimdi hadi yapalım. İlk mod uçma modumuzu açıyoruz. Sonra bu ölme modumuzu da açalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi gideceğiz ve şu kovana gideceğiz. Çünkü <clears throat> kovanda şu kovana gitmeyeceğiz aslında ama şimdi burada başladık. Buradan kaçış planımız var. Tamam, hadi bakalım. Buralardan kaçmamız lazım. Neler olacak, neler olacak. Buna basalım önceden. Şimdi tam zaten burası açık mıydı? Aa, açık değilse bittik. Tamam, açıkmış. Şu tavşanlı yere gitmemiz amacımız o. Hadi gidelim. Parkuru bitirelim. Bu arada hiç hile falan da kullanmayacağım bakın. Dümdüz oynuyorum. Uçma hilesi falan kullanmayacağım. Şimdi gelin bir bakalım. Aslında tam tepeye çıkmamıza gerek yok ya. Tavşanın oranın üstüne sınırını bulacağız. Ama olur mu arkadaşlar ya? Bir deneyelim. Nerede senin için deneyeceğim. Oha arkadaşlar. <gasps> Sınırı bulduk. Sınırına bakın. Havadayız şu anda. Resmen havadayız. Arkadaşlar videosunun bu kadar oldu sadece. Ama bir şeyler de daha deneyelim. Mesela uçma modumuzu açalım. Ay, uçma modumuzu açtım şimdi. Şu uçma modunu açtım değil mi? Şuraya tekrar şunun üstüne çıkmak istiyorum. Tam olmadı. Biraz daha yükseğe. Şöyle gidelim. Şöyle biraz daha yükseğe çıkalım. Yüksek yüksek yüksek. Tamam, şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Yüksek yüksek yüksek. Aa, dönerek çıkıyorum. Yüksek olması için çünkü evet, hop, tamam. Tamam, şimdi şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Sonra da videoyu bitireceğim. Hop. Hayır, olmadı. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Başka videolar istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açın ki ne zaman videoları geleceğini görün. Görüşürüz. Bye bye.